Herkese selamlar. Bugün BİM mağazalarında çarşamba günleri satışa sunulan eve teslim ürünleri tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce ürünleri nasıl alabileceğinize ilişkin kısa bilgi verelim. Bu ürünler fiziken BİM mağazalarında gelmeyecektir. Ancak almak istiyorsanız BİM mağazalarına gitmeniz gerekiyor. Kasa görevlisine almak istediğiniz ürünü söyleyin. Görevliler ürünü tabletten size gösterecektir. Beğenirseniz taksit imkanı ile ödemeyi yapın. Ürününüz adresinize ücretsiz olarak on gün içinde gelecektir. Başlamadan önce videoyu beğenir ve kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. İlk ürünümüz oldukça iddialı gözüküyor. Tek kişilik ev tipi portatif sauna. doksan beş bin lira. elli beş inç iç mekan L E D ekran otuz dokuz bin beş yüz lira. Bu ürün kendi sitesinde elli bin lira. üç boyutlu yazıcı on beş bin dokuz yüz doksan lira. Kumtel hava temizleyici ve vantilatör dört bin dokuz yüz doksan lira. Polosmark projeksiyon cihazı iki bin dokuz yüz doksan lira. Voit marka otomatik eğimli koşu bandı yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. Ağırlık sehpası beş bin yedi yüz doksan lira. Mekik sehpası dört bin dokuz yüz elli lira. MaxFit koşu bandı yirmi yedi bin dokuz yüz lira. Kondisyon bisikleti beş bin yedi yüz elli lira. Kumtel iki yüz altmış altı litre hacimli No Frost buzdolabı on beş bin dokuz yüz lira. Çift kapılı mini buzdolabı altı bin yedi yüz doksan lira. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.